E, merhabalar, Engelsiz Filmler Festivali'nin Uzun Lafın Kısası bölümünde gösterdiğimiz Kelebek Adam filminin yönetmeni Enis Manaz ile beraberiz. E, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Gamze Hanım.
E, öncelikle şeyi merak ediyorum. Abdurrahim Korkmaz'ın hikayesi e, etkileyici bir hikaye ve e, Abdurrahim Korkmaz'la yollarınız nasıl kesişti? Ee, onun hikayesini film yapma fikri e, nasıl oluştu? Bunları biraz dinlemek isterim sizden.
Evet, onu anlatalım. Ee, bu Filmic Pro diye bir uygulama var. Cep telefonlarına yüklenen bir uygulama ve e, cep telefonunun sınırlarını zorlayan, e, log görüntü çekmenize izin veren, e, onun dışında e, dinamik aralığı geniş tutan bir uygulama. Bunların açtığı bir yarışma vardı Amerika'da. Uluslararası bir yarışma. Steven Soderbergh de bunlar jüri üyesiydi hatta. Kendisi de son filmini tamamını e, iPhone yedi ile çekmişti.
Hı hı.
Biz de bu yarışmaya başvurmak istedik. E, bu yarışma için çektik ama güçlü bir hikaye arıyorduk öncelikle. E, benim üniversiteden arkadaşım Boğaçan vardı. Onun, onun bir teklifi oldu. Abdurrahim Hoca'yı daha önce tanımış kendisi. Hatta TEDx konuşmalarını izlemiş. Daha sonra bana gönderdi. Ben onun e, konuşmalarını izledim. E, haberlerini okudum. E, yaşantısının detaylarını gördüm. Kendisiyle iletişime geçtik. Açıkçası böyle oldu.
Hı hı.
Ve sonra da e, kendisiyle buluştuk, konuştuk ve e, bu belgeseli çekmeye karar verdik.
Hı hı.
Öyle diyelim. Öyle bir başlangıcımız oldu kendisiyle.
E, ayrıca filmin gerçekten hikayesi kadar, Abdurrahim e, Korkmaz'ın hikayesi, başarı hikayesi kadar filmin, filmin görsel yönü de e, çok kuvvetli. Sinematografisi çok kuvvetli. Orada e, Mert Hüroğlu ile çalışmışsınız. Bu e, bir şekilde duyguları e, böyle dokularla, kamera açılarıyla, renklerle e, çok etkili bir şekilde geçiren bir belgesel film olmuş ve hani klasik belgesel e, havasından da uzaklaşmış bu noktada.
Evet, doğru.
E, bu tercihinizi, bu aşamaları da birazcık anlatırsanız bize seviniriz.
Evet. Söyleyelim. Yani aslında bu e, aslında Türkiye'de değil de özellikle yurt dışındaki bu online platformlarda ya da e, film festivallerinde baktığınız zaman biraz daha böyle bir, farklı bir belgeselcilik anlayışı var bizim Türkiye'dekine nazaran. E, ona da biraz postmodern belgeselcilik ya da deneysel belgesel türü deniyor bu yeni e, şeyde, terminolojide diyelim.
Hı
Biz de bunu denemek istedik. Aslında hani röportajlarla gitmektense daha güçlü görseller yakalayıp zaten güçlü bir hikayeyi biraz daha güçlendirmek amacıyla böyle sinematik görüntüleri çekmek istedik. Aslında bir cep telefonumuz vardı, çekim yaptığımız bir GoPro, bir de drone'umuz vardı. Ve bunu da daha sonra e, Color programında, DaVinci Resolve'de bu görüntüleri güçlendirdik.
hı.
Çekim yaptığımız saatlerde böyle e, mavi saat, e, altın saat dediğimiz saatlerde oldu ki bu e, kafamızdaki şeyleri, sinematik görüntüleri yakalayabilelim açıkçası. E, bunu tercih ettik. Yani biraz daha yurt dışındaki örnekleri e, izleyerek ya da onlardan e, esinlenerek bir e, şey oluşturduk, storyboard oluşturduk ve onun izinden gittik. E, yurt dışında da bayağı başarılı oldu. Kolombiya'dan, Rusya'dan, bir de e, İngiltere'den üç tane ödül aldık farklı şeylerde. E, gayet güzel oldu. Böyle <laughs> diyelim.
E, son olarak e, belgesel çekmeye devam edecek misiniz? Başka projeleriniz var mı? Bunu da e, bize anlatabilir misiniz biraz?
Yani elimde düşünce aşamasında projeler var. Umarım hayata geçirme fırsatı olurum. Hatta Kelebek Adam'dan sonra yine Music Bed Challenge diye bir yarışma vardı Amerika'da. Onun için Abela'nın Yolculuğu isminde bir e, yine deneysel belgesel türünde bir şey yaptık. E, yine onun da görüntü yönetmeni Mert Türoğlu'ydu. E, o da yine orada halk oylaması ödülüyle e, ödül aldı. Artı bu Boom diye bir platform var. E, büyük bir sanat platformu. Tüm sanat dallarını kapsayan, oraya seçildi. E, böyle onun da ilginç bir hikayesi var. E, Senegal'in Toubab Dialaw kasabasında yirmi beş yaşına gelen her genç kız annesine bir hediye vermek zorunda. Bunun izinden gelerek Abela isimli Fransız bir kızın hikayesini anlattı. beş dakikalık bir hikaye.
Hı hı.
E, etkileyici olduğunu düşündü <laughs> Amerika'daki o izleyiciler de, Türkiye'den izleyiciler. O şey oldu. Oradan da öyle ödüllü döndük. O da devam ediyor. Online şu anda. E, online festivallere katılıyoruz onunla da.
Hı hı.
O da devam ediyor. Ama önümüzde de başka düşünce aşamasında projelerimiz var.
Hı hı.
Öyle diyelim.
O da ilginç bir proje gibi gözüküyor.
Evet. Hı hı.
Ee, teşekkür ederiz bugün bizimle beraber olduğunuz için, katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Siz de bu bize böyle görüşme imkanı verdiğiniz için biz de teşekkür ederiz ayrıca.